Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Konya Selçuklu'dan sesleniyoruz. Nazar Rent A Car firmasının konuğu olduk ve firma sahibi Sayın Bayram Kuzu ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Bayram Bey.
Merhabalar.
Bayram Bey, burada Konya'da Selçuklu ilçesinde uzun yıllardır bizlerlesiniz ve rent a car hizmeti veriyorsunuz. Nazar Rent A Car kaç yılından beri bizlerle diyelim o zaman?
Nazar Rent A Car yaklaşık e, iki bin altıdan beri e, oto kiralama noktasında hizmet vermekteyiz. Yaklaşık e, yedinci yıla girdik.
yedinci yıla girdik değil mi?
E,
Nice yedi yıllar dileyelim bize şimdiden.
teşekkür ediyorum.
İnşallah uzun yıllar boyunca aynı kaliteyle, aynı güler yüzle bizlerle birlikte olursunuz. Peki efendim, Nazar Rent A Car deyince aklımıza hangi hizmetler gelmeli?
Teşekkürler. Aklınıza hangi hizmetler gelmeli? E, araç kiralama noktasında zaten e, yapmış olduğumuz iş tamamen araç kiralama. E, güven kalite noktasında derseniz illaki bugün müşteri memnuniyeti en bütün sektörde olduğu gibi bizim de tek hedefimiz odur. Yapmak istediğimiz e, en iyi hizmeti en iyi bir şekilde müşterilerimize sunmak, onların e, istek ve e, önerileri noktasında daha ileri noktalara gitmektir yani. Bir Konya içerisinde değil, Türkiye genelinde e, belli bir hedeflere ulaşmak diyelim biz.
Süper. Değil mi? Ee, Nazar Rent A Car bir marka olmak yolunda ilerliyor.
Yani
yedinci yılına girdi. İnşallah ilerleyen yıllarda da marka olarak tüm Türkiye'mizde var olursunuz diyoruz biz de.
İnşallah.
Burada e, rent a car deyince tabii ki aklımıza o kadar çeşitli e, hizmetler geliyor ki. Burada Nazar Rent A Car bu hizmetlerin neresinde diyelim o zaman?
Nazar Rent A Car bu hizmetler neresinde? Şu an için sadece araç kiralama, e, şoförlü veya şoförsüz noktada, e, gerekirse şoförlü olduğu zaman şehir içi veya şehir dışında e, bir mesela şöyle söyleyeyim, turist kafilesi geldiği zaman onlara hizmet noktasında gereken araçlarımız zaten mevcuttur.
Hı hı. Hı hı.
E, tur noktasında da istedikleri zaman müşterilerimiz noktasında e, ona göre de yani büyük e, ticari araçlar değil de on artı bir veya on bir kişilik e, Transporter T beş seyahat noktasında, tur noktasında kendi ayarlamış oldukları bir organizasyona tabii bizim eşliğimize daha güvenli bir şekilde e, gitmek istedikleri yere götürebiliyoruz.
Seyahat nitelikli. Hı hı.
Onun haricinde de e, ufak araç noktasında diyelim biz buna tabir olarak istedikleri zaman ister e, bizim ofisimizden, isterseniz e, havaalanından, isterseniz otogardan, isterseniz tren garından istedikleri istediği şekilde arabaları teslim edebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Yani adresten alıp adrese teslim.
Tabii adresten yani yani müşterilerimiz nereye istiyorsa e, çıkıp da bugün dışarıda bugün nerede araç kiralayacağım vesaire bulacak mıyım bulamayacak mıyım diye bir gayesi yok. Telefon açtıkları zaman zaten biz istedikleri aracı istedikleri model bir şekilde zaten söylüyoruz. İnternet sitelerimizde de var zaten bunlar. Hangi aracı istiyorlarsa verdikleri adrese e, şoförümüzle birlikte gönderiyoruz. Teslimatı orada yapıyoruz. Döndüğü zaman da zaten bizim ofisimizde aramasına da gerek yok. Ben şuradayım dediği zaman gidip aracımızı tekrar oradan alabiliyoruz. Yani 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 şehir içine girip de şehir trafiğinden Bir uzak bir hayat yani, öyle bir şey söyleyeyim yani ben size.
Bir alo kadar yakınız, öyle mi? Peki efendim burada hedef kitleniz kimler? Yani hangi kitlelere hitap ediyoruz? Yoksa tüm herkes sizden araç kira-, kiralayabiliyor mu?
Ben şöyle söyleyeyim, bende insan ayırdığım yoktur. Yani bugün e, beş yüz lira maaş alan insan da benim müşterimdir. beş milyar maaş alan insan da benim müşterimdir.
Her türlü araç var.
Tabii ki yani her bütçeye göre aracım vardır. Bugün insan ayrımına girdiğiniz zaman zaten e, bu ticaret noktasında da bir ahlaka sığmaz. Benim gözümde, benim açımda. O yüzden e, bugün en ufak e, kademeden en üst kademeye kadar isteyene istediği şekilde araç verebiliyorum.
Peki efendim bu tip organizasyonlarda e, yani nişan olsun, düğün olsun yine var mıyız?
Yani gelin arabası olsun, sünnet arabası olsun, elimizdeki e, müşterilerimizin hoşuna gideceği şekilde araçlarımızı zaten sergilediğimiz zaman hoşuna giden oldu mu şoförlü veya şoförsüz bir şekilde illaki onlara da varız.
Peki buradaki e, süre değişiyor mu? Yani e, belirli bir kısıtlamanız var mı? İşte iki gün en kısa, en uzun şu gün falan gibi.
Hayır hayır. Hayır hayır kısıtlama yok. Ben şimdi e, bir günlük zaten araç standartı kapıdan açtığımız zaman bir gün olarak başlar. Ya saatliğe döktüğümüz zaman bu iş mantıksızlığa gider zaten. E, bir günlük araç aldığınız zaman istediğiniz kadar bunu iki gün, üç gün, beş gün, bir hafta, on gün. Zaten e, bizim tabii ki tabii yıllığa kadar çıkabiliyoruz.
Altı ay.
Verdiğimiz müşterilerimiz de var zaten. Bugün birçok firma artık e, araç almaktan ziyade kiralamaya dönüştü bu işlerde.
Hı hı hı.
Adam benden yıllık kiraladığı zaman masrafları zaten bize ait olduğu için daha hesaplı geliyor adama. Bütün masrafları uğraşmıyor bir de yani aracın şurası bozulmuş, burası bozulmuş vesaire eksiği geliyor. Bunlarla uğraşmıyor. Daha mantıklı oluyor. Ha e, bir günlük fiyatlarla zaten e, bir haftalık fiyatlar, bir aylık fiyatlar, yıllık fiyatlar değişir otomatikman. O yüzden daha avantajlı olabilir uzun vadeli kiralamalar.
Peki efendim bunlar için neler gerekir? Şöyle bir soru soracağım. Kapıdan içeriye bir müşteri girdi. Ya sonrası diyelim o zaman.
Ya sonrası sıkıntı.
<laughs>
<laughs> Niye sıkıntı? Şimdi e, illa ki biz uzun zamandır bu işi yaptığımız için insanlar geldiği zaman artık ne niyetle kiralayacağını bilebiliyoruz. Günümüz şartlarında var. Mesela geçtiğimiz aylar içerisinde bazı arkadaşlarımızın başına bazı olaylar geldi. yüz altmış tane aracını aldılar. Suriye tarafına muhaliflere satıyoruz dediler. Satıldı vesaire, geri dönüşüm olmadı. İlla ki bu işi ranta çeviren insanlar var. Onu da zaten biz esnaflığın kaidesi olarak kapıdan gireni bilebiliyoruz yani. Ne maksatta kiralayacağını.
Hı hı.
Ha, normal dürüst bir insansa zaten bir ehliyeti, bir kimliği bizim için yeterli olabiliyor yani.
Peki efendim bu araçları kiraladık ve kuluz nihayetinde sonrasında bir kaza geldi başımıza. Ne yapıyor Nazar Rent A Car?
Kaza olduğu zaman zaten araçlarımızın hepsi e, rent a car kasko dediğimiz kaskolarımız vardır.
Hı hı.
Normal şahıs kaskosu gibi değildir. E, ben şöyle özetleyeyim işi. Bizim işimizi yapan burada merdiven altı dediğim insanların birçoğu bugün rent kasko diye müşterilerine veriyor. Şahıs kaskolar arabaları daha sonra kasko paraları ödemediği zaman müşteriden talep ediyor.
Hı hı.
Bizde böyle bir alternatif yok. Bizim bütün araçlarımız rent a car kaskodur. Yani bir milyara değil ben beş milyara en aşağı yaptırdığım kasko beş bin liraya yaptırıyorum. O yüzden müşterim hasbelkader başına bir kaza gelmiştir. Olabilir. Aracı servise çekiyoruz. Gereken neyse yapılıyor. Müşterimin en ufak bir zararı olmuyor.
Peki e, müşteri araçsız kalıyor mu?
İstiyorsa araç yerine verebiliyorum yani. Ee, adam, bazı insan vardır o anki ruh halinden dolayı bir daha arabaya binmeyeceğim diyebilir.
Hı hı.
E, korkar ama çok ihtiyacı olan bir insan varsa tabii ikinci bir aracını verebiliyoruz.
Peki efendim, bizler neden Nazar Rent A Car'ı tercih etmeliyiz desem?
Deseniz e, bu en aşı, en e, ufak bir örnek vereyim güven noktasında. Bu güvende dediğim gibi e, kaskolar en ufak e, bir hatanızda sizin yapmış olduğunuz bir kazadan dolayı kasko ödemediği zaman bugün e, araştırmalar yapıldığı zaman zaten birçok noktadaki e, rent a car yapan insanların hepsi şahıs kasko yaptırıyor araçlarına. bir milyara sekiz yüz milyona kasko yaptırıyor. Kaza yaptığı zaman bunun ödemesini alamadığı zaman müşteriden alıyor. Bizde kesinlikle böyle bir şey yok. Bizim araçlarımızın hepsi rent kaskodur. Hiçbir zaman ne kısılacak ne de kaçacak bir yerimiz vardır. Biz her zaman gönül rahatlığıyla veririz. Hasbelkader başına bir şey geldi mi vebali sorumluluğu bizde. O yüzden güven noktasında yani bugün yolda kalmıştır hasbelkader bir yedi yirmi dört saat hizmetimiz vardır.
Nazar Rent A Car var olduğu sürece.
Yani bugün akşam saat on ikiden sonra aradığım bir şey mi olacak şudur budur diye bir kanun yok. yedi yirmi dört saat servis e, telefonlarımız da açıktır zaten. Nerede ne zaman ne istiyorsa arayabilirler. Her zaman vermiş olduğumuz aracın arkasındayız.
Peki efendim, bizler sizler gibi firmaları seçerken nelere dikkat etmeliyiz ki böyle anlattığınız gibi keyfi yaşayalım diyelim?
İlk önce yapılacak tek şey vardır. E, aracın kaskosunu sormak. Rent kasko mu şahıs kasko mu? yüzde seksen bu işi yapanların hepsinde e, rent değil şahıs kasko vardır. Ha bunlarda illaki bizim kiraya verme fiyatlarımızda bir sirkülasyon oluşuyor. Bu da nasıl? Ee, ben yetmiş liraya veriyorsam o adam normal şahıs kaskolu arabasını altmış liraya verebiliyor. Ha bunlar on lirayı oradan kaçacağım derken insanlar öbür taraftan farklı bir tuzağa geçiyorlar. Yani e, tamamen güven noktasına girdiği zaman bir araç rent kasko mu şahıs kasko mu? İlk önce soracağı budur. Aracında tamir noktasında bir sıkıntı çalışmasında vesairesinde var mı yok mu? Bunlara bakması lazım. Bunlarda bir sıkıntısı varsa kiraladıktan sonra, çünkü e, kiralama sözleşmelerinde bir tam bir geçerlilik vardır. Bu geçerliliği adam dayan tutarak senden hak etmediği bir parayı alabilir. Yapması gerekenler kendini de sağlam alacak, karşı firmayı da sağlam alması gerekiyor.
Yani bu e, sözleşmeleri sonuna kadar, son maddeye kadar okumak en doğrusu galiba.
Tabii. Tabii ki tabii ki yani. Bir, bazıları vardır sözleşmenin içerisinde, yani bankalarda olduğu gibi küçük küçük yazar. Benim sözleşmelerimin hiçbirinde böyle bir şey yoktur. Hepsi e, ben dört sayfa sözleşme çıkartırım. Hepsi büyük okunacak bir şekilde isteyen istediği şekilde okuyabilir.
Peki efendim, Nazar Rent A Car'ın hedefleri arasında neler var diyelim o zaman?
Daha ilerleyen zamanlarda turizm sektörü olabilir. Yani bugün e, Alanya, Antalya veya bir e, Türkiye'mizin güzel yerlerine e, gidip seyahat noktasında toplu e, seyahatler olabilir. E, farklı sektörler olabilir. Zaten e, Var olduğumuz bazı sektörler daha var. İnşallah daha ileride daha iyi olur.
Biz de size inşallah ilerleyen dönemlerde daha e, başarılarla, daha çok e, bir ekiple, ekip deyince e, kaç kişilik bir kadroyla bu hizmeti veriyoruz?
Ee, şu an için dört kişilik bir kadroyla veriyoruz.
Hı hı.
Yani e, ofis içi iki, ofis dışı iki kişiyle veriyoruz. Bunlar ni, niye dışarıda iki kişi derseniz, araç teslimatları noktasında, aracı bırakma, aracı geri çevirme noktasında, e, araç teslim alma, aracı e, takip etme noktasında şu anda dört kişilik bir ekiple çalışıyoruz burada.
Aracımız kaç adet?
yirmi beş tane şu anda aracımız var.
Hı hı.
Ee, en ufak seviyeden en üst seviyeye kadar isteyene istediği şekilde araç verebilecek güçteyiz yani.
Biz de size çok çok teşekkür ediyoruz. Bu başarılarınızın, bu kalitenizle birlikte, güler yüzünüzle birlikte yıllarca bizlerle olmasını diliyoruz. Saygılar olsun.
Teşekkür ediyorum.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Konya Selçuklu'dan, Nazar Rent A Car'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu anlatımdan sonra artık Rent a Car deyince adres belli diyoruz. Nazar Rent A Car. Söz merkez stüdyolarında.